Sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için kahvaltıların vazgeçilmezi, yumurtanın en sevilen hali olan menemen tarifi paylaşıyorum. Farklı bir yöntemle hazırlıyorum. Lütfen videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. İyi seyirler. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur yorumlara yazmanızı bekliyorum. Uygun bir tavayı önceden ısıtıyorum. Üzerine 5 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ve 2 adet domatesi ortadan ikiye ayırdım ve sap kısımlarını kestim. Kabuklu bir şekilde koyuyorum. 1 adet de yeşil biberi ince ince doğradım ve domateslerin üzerine ekliyorum. Kapağını kapatarak 15 dakika boyunca kısık ateşte domateslerin yumuşamasını ve biberin pişmesini bekleyin. Ardından bu sayede domatesler çok güzel yumuşamış ve kabukları da kolayca soyuluyor olacaktır. Benim kullandığım domatesin kabukları bir tık kalın olduğu için zor çıkardım. İnce kabuklu bir domates olursa kolayca çıkacaktır. 15 dakikanın sonunda kabuklarını çıkardım ve bir çatal yardımıyla veya bir eziciyle iyice domatesleri ezelim. Ezdikten sonra tüm kabuklarını aldım ve bakın bu şekilde iyice püre haline getirip eziyorum. Diğer yandan da ocağın altını orta ateşte açık bıraktım. Domatesler kaynamaya başladı. Fokur fokur 1-2 dakika boyunca daha kaynatıyorum. 30 gram tereyağı ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Doğrama gerektirmeden, kabuklarını soymak gerektirmeden pratik bir şekilde bu yöntemle sizler de evinizde kolayca menemen yapabilirsiniz. Bir miktar tuz ve bir tatlı kaşığı kırmızı acı toz biber ekliyorum ve karıştırıyorum. Acı miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben biraz bol acılı sevdiğim için acı ekliyorum. Domateslerin fazla suyunu çekmesine izin vermiyorum. Bakın bu şekildeyken 2 adet yumurtayı ekliyorum ve hemen karıştırmam gerekiyor. Yumurtayı ekledikten sonra karıştırdığımda inanılmaz lezzetli bir menemen oluyor. Hemen karıştırıyorum, hiç bekletmiyorum. Karıştırdıkça da yumurta zaten içerisinde pişiyor.
Yumurtanın akı, sarısı iyice piştikten sonra karıştırmayı bırakıyorum. Muhteşem bir menemen oluyor. Biz hep bu tarifle hazırlıyoruz. Bu arada biz soğansız hazırlıyoruz. Soğanlı hazırlayanlara da afiyet olsun. O da çok lezzetli olacaktır. Biz yıllardır evde babam hep bu şekilde yapardı. Hatta babam domatesleri doğrayarak bibersiz yapar. O da çok güzel olur. Ben bu yöntemle sizlerle paylaşmak istedim. Hem çok pratik oluyor hem de çok lezzetli oluyor. Sizler de afiyetle evinizde hazırlayıp tüketebilirsiniz. Bakın karıştırmayı bıraktım ama 30-40 saniye boyunca daha ocağın altını açık bıraktım. Ardından ocağın altını kapatarak şimdi sizlere ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde sulu olursa inanılmaz lezzetli olur. Yanında taze çıtır çıtır somun bir ekmekle nefis oluyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.